Arkadaşlar, dostlarım merhaba. Ee, dün başımdan bir olay geçti. Ee, bunu sizle paylaşmak istiyorum. Herkesin başına gelebilir. Biliyorsunuz ben İstanbul'dan Mersin'e yerleştim. Sahilde yaşıyorum. Dün sabah saatlerinde e, sahile yürüyüşe çıktım. Orası tabii e, sabahları daha sakin oluyor. Tam yürüyüş yaparken dört tane e, sokak köpeği ama bayağı çok iri bir, yani bir tay gibi neredeyse e, köpek. Arkalarında da iki tane kadın. Herhalde onlara ekmek falan verdiği için falan onlara eşlik ediyor yani ondan sonra. Bir anda bana saldırdı. Fakat öyle bir gafil avlandım ki yani etrafımda biraz daha deniz kıyısında iki adım olsa deniz kıyısında olacağım. Yerlerde bir sürü çakıl taşı var. Her türlü fırlatırım ama elimde de çanta var benim. Tabii ben tabii biliyorsunuz ben Aikido hocasıyım. Ee, yani biraz e, savunma sanatlarını biliyorum. Hemen sırtımı e, arkamdan dere geçiyor. Dereye yasladım. Sırtımı garantiye aldım. Çan, elimde de çanta var bakın. Şu çantayı savuruyorum. Aslında çantanın içerisinde nunçaka da var. Ama onu çıkarmaya fırsat olmadı ki. Bu arada nunçakayı taşımak e, suçtur. Bakın benim antrenörlük belgem ve hoca olduğu için benim yetkim var. Ondan sonra fakat onu çıkarmaya tabii fırsat olmadı. Bir büyük dört tane köpek bana nasıl saldırıyor ama o çantayı savulu, savuruyorum ama böyle böyle savurmuyorum. Tabii bildiğim için taramalı savuruyorum ama artık bir yerde yüzüne vuruyorum. Köpeğin canı yanıyor, bir daha geliyor. Öbürüne vuruyorum, bir daha geliyor. Yani baktım yani olacak gibi değil. Ee, ondan sonra neyse o iki kadın geldi. E, perdeleme falan yaptı. Ben tabii bu arada nunçakayı da çıkardım elime. Artık nunçakayı elime aldıktan sonra e, artık e, Allah kim sağ kim kala artık o yani benim, yoksa ben orada başıma çok büyük olaylar gelecekti. Fakat benim size söyleyeceğim şu, polisi aradım. Fakat emniyetteki arkadaş dedi ki efendim dedim ben de annemden dolayı polis mensubuyuz. Böyle bir şey geçti başımızdan. Ondan sonra ee, yani buna dedim bu sokak köpeklerine mutlaka dedim müdahale edilmesi lazım. E beyefendi dedi ben dedi köpeğe kelepçe mi takıp götüreyim? Ya yok canım dedim, öyle değil de dedim ya. Diyor belediyeye arayın, hayvan, belediyeyi de aradım. Arama kaydı şeyi de oluşturdum ama e, çok boş. E, zannetmiyorum müdahale edeceklerini. E, benim size söyleyeceğim bu herkesin başına gelebilir. Yani sokak köpekleriyle mutlaka mücadele edilmesi lazım. Bu konuda bütün yani İstanbul olsun her türlü hangi il olursa olsun e, du, bir duyarlı bir algı oluşturalım ve belediyeleri hayvan bu veterinerle alakalı galiba bilmiyorum harekete geçirelim. E benim elimde inanın şu çanta olmasaydı Elimde şu çanta olmasaydı ve ki ben bazen boş da çıkıyorum. Sadece anahtarı alıyorum yanıma, öyle de çıktığım oluyor. Allah'tan çantayı yanıma aldım. Ondan sonra o çanta sayesinde savunmamı yaptım. O sırada tabii kadınlar da geldi gerçi ama kadınlar gelmeseydi benim artık yavaş yavaş ben şeyi çıkarıyordum. E, Nunçaka'yı, Nunçaka'yı çıkarıyordum. Nunçaka'yı elime aldıktan sonra e, artık e, daha tabii işlerin boyutu değişecekti. Ama o herkes tabii böyle yapacak değil. E, mutlaka bir algı oluşturalım. E, belediyeleri e, ve e, bu işte kim ilgileniyorsa bunları harekete geçirelim. Efendim dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.